Venedik Pastaneleri. Venedik Pastaneleri kurucusu Ahmet Tüylü, bin dokuz yüz yılında Rize'de dünyaya gelir. O dönem Rusya'da olan babası Salih Tüylü ise çeşitli şehirlerde pastacılığı öğrendikten sonra Batum'da bir pastane açar. on üç yaşında Batum'a giden Ahmet Tüylü, babasının yanında çalışmaya başlar ve pastacılığı öğrenir. bin dokuz yüz yirmi beş yılında Rize'nin bir köyü olan Hoduçur'a dönerler ve çiftçilik yapmaya başlarlar. Ahmet Tüylü babasıyla birlikte köy toprağını satın alır ve muhtarlığını üstlenir. Ailesiyle birlikte önce Niğde'ye, ardından bir arkadaşının tavsiyesi üzerine bin dokuz yüz altmış dört yılında Eskişehir'e göçerler. Burada bir pastane açar ve o dönem binbaşı olan ahbabının tavsiyesiyle Venedik Pastanesi adını verir. Ahmet Tüylü'nün yüz yıl önce temellerini attığı Venedik, bugün üçüncü kuşak tarafından işletilmekte olup, Türkiye'nin en güzel pastalarını üretmeye devam etmektedir.